Anneciğim, ben şimdi çay içerken sen de bugün neler yaptığını anlatır mısın bana?
Aa, ama istemiyorum.
Ama ben dinlemek istiyorum.
El, el küs diyeceğim.
Neler yaptın bugün anneciğim okulda?
Küs küs.
Efendim?
Küseceksin.
Neler yaptın anneciğim bugün?
Tarih oyunu oynadım.
Terlik oyunu mu oynadınız? Nasıl oynadın anlatır mısın?
Hop diye uğradık.
Evet, parti yaptınız mı bugün?
Evet.
Toplarla oynadın mı?
Evet, balonlar.
Balonları kim hazırladı?
Ee, öğretmen.
Kim hazırladı balonları? Hangi öğretmen? Hangi öğretmen?
Beni biliyorum.
Senin öğretmenin mi? Seviyor musun öğretmenini? Öğretmen de seni çok seviyor. Bugün mavi partisi yapmışsınız değil mi anneciğim?
Evet, mavi seviyorum.